Şimdi şimdi bu Özal'lardan tabii bir, bu politika otuz yıldır bölgede burayı bir dizayn, düzenleme, bir değil mi? Amerika'nın yeni politikası, Soğuk Savaş, Soğuk Savaş sonrası da yeni bir şey oluşturmaya çalıştılar. Tabii ki Özal'lardan kalan bir şey. Özal'lar vermiş ipin ucunu. Kenan Beyler, Kenan Evren Beyler, Özal'lar ipin ucunu vermişler. Şimdi yani eşeğin şey yeri belli, yağır dediğimiz bu kemik omuzla boyun arasındaki yere yağır derler, yağır. Semeri tam buraya oturttururlar. Oturtma sebebi tam burası yara yapar. Yara yaptığı için semerciler tanır o yağırı. Yani bu yağırı tanır. Şey demiş, eşek e, e, semerci köyden çıkacak, eşekler sevinmeye başlamış. Ne seviniyorsunuz demiş. Neyi seviniyorsunuz ki demiş. Ben hiç ise yağır yerinizi biliyordum demiş. Şimdi yeni gelen o da bilmiyor. Bak şimdi size demiş yeni yerden yağır açacak. E şimdi öyle Özal'dan beri gelen bir yağır yeri var. Tayyip Bey de geldi. Bu yağır yerini başka bir yerden açtı. O Özal Soğuk Savaş döneminde başka bir yerden açmaya çalıştı. Kerkük, Merkük üçe bir vereceğiz, kazanacağız. Federasyon lafları, etnik tartışmalar. Tayyip de geldi başka bir yerden. E bu yağırı buradan açtılar. Bu kolu buradan. Tabii semeri oturttura oturttura Türkiye halkına bunu bir şekilde buradan koparttırmaya çalışıyorlar. Üstelik büyük maliyetlerle. Şimdi, şimdi daha altı ayında altmış biniz. Dünya savaşlarına girin, altı ayda altmış bin çok büyük, çok yüksek bir rakam. Yani Irak'ta üç günde dört günde bir milyon insan ölünce insanlarda bir normal şey normalleşti bir milyon ölüm. Ya bir milyon ya. bir milyon karıncayı düşün, çekirdeği düşün.
Evet.
Ya yazık günahtır, on iki yaşında çocuklara tecavüz edildi ve bunlar on iki yaşındaki kız çocuklarına tecavüz edildi. Bunların sayısı yüz bin. Yaşar Nuri Öztürk Bey kendisi anlatıyor parlamentoda. Bu A K P'nin de olduğu bir dönem diyor ki gelin bunları kınayan, on iki yaşındaki Müslüman çocuklara Amerikalıların tecavüzlerini kınayan ya da oradaki tecavüzleri kınayan bir şey çıkartalım diyor. Bunlar hepsi karşı çıkıyorlar. Kendisi yazısında yazıyor bunları. Şimdi gelmiş ama diyor bir rektör, yaşlı yetmiş yaşındaki rektörü başörtülü bir tane diploma alan hanımefendi elini sıkmam diye, hani bu benim inancım, elini sıkmam. Ya onun elini sıkmaya onu bir inanç yapıyor ama Irak'ta on binlerce kız tecavüze uğramış Amerikalılar ya da başka bir şekilde işte cezaevlerinde olanları da gördük. Yasası ay çıkmasın, Amerika'yı kınamayalım. Şimdi P K K meselesi de öyle. E, P K K meselesi sen kimle konuşuyorsun? Apo kim? Senin P K K konuşacağın insan Amerika'dır. Sonra İran'dır, sonra şeydir, Irak'tır. Yani şimdi sen özellikle Amerika'dır. Amerika orada tutuyor mu heronlarını, gözetleme istasyonlarını, radarlarını? Şimdi bu çok komik ya. Bu kadar Dağlıca baskını, Aktütün baskını olduğunda ne dedi bunlar? Türk ordusu kendi askerini öldürdü. Bu yok da haritalara çıktı, bilmem ne çıktı. Şimdi Suriye'de altı tane as pilotumuz. Niye çıkmıyor haritalar? Türk ordusundan niye dinleme çıkmıyor? Burada bir sürü şey oraya dizildi ordu. Dağlıca'da çıktı, Aktütün'de çıktı. Bir sürü dinleme çıktı Türk ordusu. Yok o yapmış, kendisini şey yapmış, öldürmüş. Hepsi de yalan çıktı bunların. Şimdi niye çıkmıyor?